Selamünaleyküm arkadaşlar. Emin Yaylacı YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün hayvanlarımıza tuz verdim. Şu şekilde tuz yalıyorlar. Her nereye geliyor bak o? Gelme. Deli yala sen de şunu yalayacaksın ha. Arkadaşlar, bu ineğimiz çok deli ya. Vallahi billahi. Dön kız geri. At kız kıçını. At yala onu. Saydı o. Zayın da onun canını değil mi? Şöyle arkadaşlar, bunlar da yalıyorlar. Arkadaşlar, daha demin şeker yerine tuz vermişim. Akıllı gibi. Ya tuz yerine şeker vermişim. Akıllı gibi. Ben de diyorum bu tuz niye bu kadar az? Yine tuz yetmedi arkadaşlar. Yarın da tuz vereceğim hayvanlara yine. Tuz yetmediği zaman hayvanlar overlenmiyor. Dün mesela geçen sene iyice vermiştim. 3 tane danamız olmuştu. 3 inek overlenmişti. Şu, şu, bir daha bu deli öğrenmişti. Bu, bu, bir daha şu ilerideki arkadaki karı inek, üçü overlenmişti. Bu sene de iyice yani güzel tuz verirsem, bu sene de bu üçü de overlenirse seneye 4 tane danamız oluyor arkadaşlar. 4 inek 4 danamız oluyor. Sene abi de overlenirse rahat 5 inek 5 danamız oluyor. Bunu overleneceğini sanmıyorum arkadaşlar. Evet. Dur lan. Kırış. Rahat dur rahat. Arkadaşlar, şöyle tuzları verdim şimdi bunlar. Tuzları yalarlarsa ciğerlere yapışabilir. O yüzden bunları elimden çıkardık. Elimden de. Bunlar tuzlarını yesinler, elimden de yalasın, yutsunlar. Şimdi tuzu vermişim de az verdim arkadaşlar tuzu. Az getirmişim, babaannem olmuş tuzu az olmuş. Tuz yalıyor, yalayıp yutuyorlar. Bir tane kalmadı aha, arkadaşlar. Bir tane kalmadı. Bir haftadır daha tuz vermedim hayvanlara. Hayvanlar da almaya almaya şeye istediler artık. Canları çok tuz çekti. Ondan da bir anda verince böyle iliğini kemiğini sömürdüler. Neyse arkadaşlar, ben birazcık tuz arayayım kendime. Tuzum yok benim de. Bak hemen geliyor, hemen. Hemen geliyor benim kızım, hemen. Şöyle arkadaşlar, bunlar da tuz yiyor. Deli de orada yaylıyor. Bunlar yaydılar, yediler. Elimdeki poşet rüzgardan sallandığı için ekmek verecek zannediyorlar. Arkadaşlar, ekmeğim az az zaten. Ama ekmeğim az olmasaydı verirdim, ekmeğim az. Bugün arkadaşlar da gelecek arkadaşlar. Güzel bir yemek yapacağız orada da. Bilmiyorum, belki orada da bir tane video çekebilirim. Yani arkadaşların geleceği de tam belli değil. Söz verdiler ama bunlar cayarda bilirler yani. Dedelerini ziyarete gelmişler.
Okulun açılması da yaklaştı arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Belki daha erken de gidebiliriz. Geç de gidebiliriz. Öyle filan fistan işler olabilir. Neyse, şu karnek tamamıyla yesin de tuzu. Hepsini bitirsin. Ondan sonra gideceğiz. Onun önünde bayağı var. Bunlar şimdi yemediler. Doğru düz bunlar yemediler. Karnek bari yesin. Yani. Daş! Eşek seni. Arkadaşlar, çantamız da böyle. Mal çantasını aldım. Tuz verirken onun videosunu çekeyim dedim. Neyse, şimdi biraz sonra zaten buradan gideceğiz. Şu arkadaşlar, ileride dere var. Dereden ara çıkacaklar biraz sonra. Oradan ara çıktıktan sonra kalacaklar. 3-6 tane inağımız, hayvanımız var arkadaşlar. Tosun seni geberdiğimiz şeyken baş olmuyor hayvanlar. Başka yabancı mal geldiği zaman tosun baş olmuyor. Hayvanı tutamıyoruz. Direkt yabancı malın içine giriyor. Ne olursa olsun giriyor. Tosunlarla falan alışıyor. O yüzden kötü oluyor. Bu seneye gidecek bu tosun. Ne bilmiyorum, belki biz kurbanlık yaparız. Belki tosunu dedem satar. Tam belli değil. Öyle bir şeyler yapmayı düşünüyor ama bilmiyorum, belki biz de alabiliriz. Şu tosun, kara tosun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ondan sonra tosun giderse yine hayvanlar da dedem satmayı düşünüyor ama satamazsa eğer tek abi deli olacak. Hayvanlar satamazsa eğer seneye 5 tane ineğimiz oluyor. 5 inek, 5 tane, dur. Seneye 5 5 5 6 7 seneye bir tosun, 2 tane daha geliyor. Kaç seneye 8 tane oluyor. 8 tane malda hayvan olacak. 8 tane hayvan olacak malda. Ona ne diyorlar? 8 mal. 4 tane de danası olacak arkadaşlar. Bir tane beyaz tosun gelecek. 2 tane de düve gelecek yeni. Eğer Allah izin ederse, bir tanesi hastalanmış. O hastalığı yenebilirse eğer o, yani ölmez sağ kalırsa Seneye 8 tane hayvan olacak işte malda. 8 tane. Şu ineğimiz. Şu arkadaki kara. Bu. Şuradaki sarı. Bir de sarının oradaki beyaz kalacak. Tosun gelecek. 3 tane de hayvan gelecek. Güzelinden 3 tane de çıtırcı gibi hayvan gelecek. Bir tanesi abi karnan. Erkek olan abi karnan gelecek. Karnan erkek olarak gelecek. Abi delinin dişi olarak, simental olarak gelecek. Şunun onunsa şarole olarak bir danası olacak. Abi kereklinin. Bayanında bir tane şarole, bir tane şey gelecek. Düve gelecek. O yandaki inan danası. Aşağı doğru inen sarı inan danası. Evet arkadaşlar. Yani seneye 5 inek, 2 düve, bir tosunumuz olacak. Toplam 8 tane malda olacak. Bunlar da oğurlanırsa 4 tane danamız olacak. Bunlar da oğurlanmazsa eğer bir tane danamız olacak. Yapacak bir şey yok. Yani bu deli hep kışa doğru oğurlanıyor. Ama güzel danalar yapıyor yani. İki tane danasını aldık. Şu an kaç yaşında? Bir sene kısır kaldı. Bir yer iki desek. İki tane danasını aldık. Toplam bu hemen hemen 3-4 yaşında bayağı var bu. Yaş bayağı var. Kaç yaşında? 1 yaşında oğurlandı. 1 yaşında, 2 yaşında danayı aldı. 3 yaşında.